Şimdi gelelim efendim sığınmacı meselesine.
Evet.
Şimdi özellikle son dönemde Türkiye'nin bir numaralı gündem maddesi olduğu, ekonomi o kadar kötü bir durumda olmasına rağmen ekonomiden bile artık fazla konuşulur bir hale geldi. Şimdi bir göndereceğiz diyenler var. Bir de iktidar partisi şu anda hani göndermiyoruz minvalinde. Zaman zaman farklı açıklamalar gelse de bir de bu Suriyeliler konusuyla ilgili Ahmet Davutoğlu da zaman zaman eleştiriliyor.
Hı hı.
Hani şu anda gelmiş olduğumuz noktada Gelecek Partisi bu sığınmacı meselesine nasıl yaklaşmaktadır? Önce isterseniz bununla başlayalım.
Tabii.
Bir de Ahmet Davutoğlu'na yönelik eleştirilere ne diyorsunuz?
Elbette. Şimdi Yaman Bey şöyle bir şey var. Tabii ki bu sığınmacı meselesi artık farklı bir boyuta geldi. Bakın bu 10 milyona yakın, yani çeşitli iddialara göre 8 milyon, 10 milyon seviyesinde. İşte hükümetin açıkladığı rakamlara göre bu 4-5 milyon seviyesinde. Kayıtlı kayıtsız diye de ayrılıyor. Yani ortada ciddi bir problem var. Öncelikle şunu bir altını çizelim. Sayın Genel Başkanımızın başbakanlık döneminde, yani bir yıllık, 1,5 yıllık dönem içerisinden bahsediyoruz ki bu 2016 yılında da başbakanlıktan ayrıldı Sayın Genel Başkanımız. O dönemde 100 bin, 150 bin sığınmacı ile ilgili görüşmeler başlamıştı. Fakat bununla beraber serbest vize anlaşması da olacaktı Avrupa Birliği ile. Bu da bu şartlar da oluşmuştu. Fakat Sayın Genel Başkan'ın başbakanlıktan ayrılmasıyla birlikte bunların hepsi rafa kalktı. Şimdi Genel Başkanımızın döneminde böyle 5 milyon, 7 milyon, 8 milyon gibi veya 10 milyon gibi sığınmacı problemi yoktu. Böyle bir söz konusu değildi.
Doğru.
Şimdi Genel Başkanımız 2016'da ayrıldı. İzleyicilerimizin burada vicdanlarına sesleniyorum. Kamuoyunun vicdanına sesleniyorum. Yıl 2022. 6 yıldır Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı iktidarda değil, başbakan değil, bir sıfatı yok. Eski başbakan sıfatı, son seçilmiş başbakan sıfatı dışında hükümette herhangi bir yetkisi yok. 6 yıldır bu politikaları kim uyguluyor? 6 yıldır bu politikaları uygulayan şu an Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı ve Sayın Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla hükümet, Adalet ve Kalkınma Partisi ve yine ittifak ortağı Milliyetçi Hareket Partisi. Şimdi bu partilerin 6 yıldır uyguladıkları politikaların sonucu bugün bu kronikleşmiş durum ortaya çıkmıştır. Yani buradan şunu sormak lazım. Eğer bir yanlışlık olduysa 2016 öncesi o yanlışı düzeltmek sizin elinizde zaten. 6 yıldır bunu yapabilme imkanınız vardı. Neden yapmadınız? Demek ki bu politikalar aslında hükümetin politikası. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve AK Parti hükümetinin ve MHP'nin de içinde olduğu bir politika anlayışıdır. Buradan kamuoyunun bilgisine sunmak lazım. Yani bunun altını çizelim. Yani bunu sıkıştıkları zaman efendim Davutoğlu zamanında böyle olmuştur. Yani Davutoğlu'nu sürekli suçlamak kimseye bir fayda yani getirmez. Çünkü gerçek bu değil. Yani gerçek nedir? 6 yıldır, son 6 yıldır bu politikaları yürüten sizlersiniz. Dolayısıyla bu çok açık ve net. Ha Suriyeliler konusu Afganlar konusu, yani mülteciler konusu ve sığınmacılar konusuna gelirsek.
Pakistanlılar var.
Şimdi biz parti olarak bunu iki şekilde değerlendiriyoruz Yaman Bey. Biri insani boyutu. İnsani boyutunda kapınıza gelen, gerçekten zorunda kalmış, mağdur olan insanların tabii ki geri çeviremezdiniz. Bakın burada ben yani iktidarı da bu anlamda eleştirmiyoruz. Yani kısmen doğru politikalar var ama büyük oranda yanlış politikalar var. Elbette insani boyut açısından ele alacağız ama diğer boyutu da ülkenin gerçekleri ve ekonomik ve sosyal boyutudur. Şu an sayıları çok fazla artan sığınmacı problemi, Türkiye'nin hem ekonomik hem politik hem de sosyoekonomik birçok konusunu etkilemektedir ve derinden şu an gündem oluşturmaktadır. Ki sığınmacılar konusundaki partimizin görüşü net. Biz insani çerçevede, uluslararası kabul anlaşmaları çerçevesinde Birleşmiş Milletler nezaretinde, denetiminde güvenli bir şekilde sığınmacıların ülkelerine dönmelerini parti olarak istiyoruz ve bu politikayı da iktidara geldiğimiz zaman hayata geçireceğiz.